Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir polar pijama dikmek istedim arkadaşlar. Elimde böyle kalmış 85 santim boyunda bir polar parça kumaşım var arkadaşlar ve bunu değerlendirmek istedim. Sizin de varsa böyle kumaşlarınız küçük kız çocuklarınıza veya torunlarınıza dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben torunuma dikeceğim bunu. Evet, benim torunumun ölçüleri, yani Asya'mın ölçüleri bel 82, basen 88, boy 80 santim olacak arkadaşlar. Evet, öncelikle pijama beli lastikli olacağı için basen ölçüsünü kullanacağız arkadaşlar. Basenimizi her zamanki gibi 4'e bölüyoruz. Ben 88 bölü 4 yaptım. 22 ölçüsüne ulaştım. Ve 2 santimde pay verdim arkadaşlar. 24 santimden kullanacağım. Bunun için de kumaşımın üzerine düz bir çizgi çektim. Ve 3 santim aşağıya indim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle 3 santim aşağıya indim. Kemerimizi sonradan yapacağız arkadaşlar. Boyumuz kısa olmasın diye parça kumaşlardan lastikli kemerini sonradan takacağım. Ve oturuş yüksekliğimiz olan 24 santime iniyoruz aşağıya. 24 santimi düz olarak uzatıyorum. Ve bu 24 santimin üzerinde basen 1 bölü 4'ümüzü işaretleyeceğiz arkadaşlar. Ben kenarlardan dikişli olmasını istediğim için kenardan şöyle yaklaşık 2 santim içeri giriyorum. 2 santim içeri girdiğim yerleri işaretliyorum aşağıya kadar. Çünkü dikişli yapacağım kenardan. Evet, bu girdiğimiz 2 santimden sonra basen ölçümü 24 santimi yerleştiriyorum. Ve A ölçümüzü bulmak için her zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? 24 bölü 4 yapıyoruz. Yani basen 1 bölü 4, tekrar 4'e bölüyoruz. 24 bölü 4 eşittir 6 santim yapıyor arkadaşlar. Ve buradan bir 6 santim ön ağ çıkıntısı yapıyorum. Öncelikle basen 1 bölü 4'ümüzü yukarıya düz uzatıyoruz. Çünkü lastikli olacağı için bel ölçüsü kullanmıyoruz. Ve 6 santimi buradan yukarı çıkıyoruz.
Şu şekilde. Bunu ölçüp ortasını da bölebilirsiniz. Direkt şöyle ortadan göz kararı 1 santim kadar içeri girip ağımızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde şöyle ağımızı oluşturuyoruz. Yaklaşık yarım santim 1 santim kadar da içeri girerek çiziyoruz arkadaşlar. Evet, ben paça ölçümü işaretleyeceğim arkadaşlar. Paça ölçünüzü kaç yapmak istiyorsanız ona göre yerleştirebilirsiniz ölçünüzü. Ama paça ölçüsünden önce atlamamız gereken bir işimiz var arkadaşlar. Şimdi burayı ölçüyoruz. Basen 1/4 ve A komple ölçüyoruz 30 santim. 2'ye bölüyoruz 15 santim. Bu ne ölçümüzdü? Düz boy ipliğimiz arkadaşlar. Şöyle kenardan da düz boy ipliğimizi işaretliyoruz ve bakıyorum gözüküyor mu? Bu düz boy ipliği bizim için paça için çok önemli arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim. Aynı zamanda da ütü hattı, pantolon, pijama, her şeyde bu çok önemlidir arkadaşlar. Düz boy ipliğimiz, ütü hattımız. Şu şekilde çiziyoruz. Evet. Şimdi ben paça ölçümü şöyle 10 santimden işaretliyorum. 10 santimde buradan işaretliyorum ve çok geniş geldi bana. Ben şöyle 9'a düşürüyorum arkadaşlar. Evet. 9 santim yapıyorum. Ve bu işaretlediğimiz ölçüyü A'la şöyle birleştiriyoruz. Gözüksün diye ben kalemle çiziyorum arkadaşlar. Çünkü sabun gözükmeyeceği için. Burayı da böyle birleştiriyorum. Ve şöyle genel görünümüne bir bakıyorum arkadaşlar. Evet. Gayet güzel gözüküyor. Ve kumaşımız 4 kattı. Fakat ben sadece 2 katını keseceğim arkadaşlar. Ön paçamızı keseceğiz. Evet, şimdi ön paçamızı kesmeye başlıyorum. 2 katımızdan 1 santim dikiş payı vererek şu şekilde kesiyorum. Evet. Yandan da 1 santim dikiş payı vererek şu şekilde kesiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ön paçamız çıktı. Ve arka paçamız için kumaşımı, ağımı, yani ön paçamı ileriye doğru kumaşımın üzerinde alıyorum. Tabii öncelikle yapmamız gereken şurayı düzeltiyoruz. Düzeltme çizgisi ve ön ağımızdan yaklaşık şöyle 2 santim kadar içeri girip yana doğru sıfırlıyoruz arkadaşlar. Ön ağ düşüklüğü. Evet. Şimdi bu ön ağımızı düz boy ipliğine dikkat ederek tekrar yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakıyorum gözüküyor mu? Evet, gayet güzel gözüküyor. Ve paçalardan şöyle ikişer santim dışarı çıkıyorum ya da 1,5 yapalım. 1,5, 1,5, 1,5, 1,5. Şöyle belimizden 2 santim dışarı çıkarak burayı çiziyoruz. Şurayı da şöyle 2 santim. Ve ön ağımız için şura vardı ya arkadaşlar, buranın işaretini alıyoruz. Ve 1 santim ön ağdan aşağıya düşüyoruz 1 santim. Ağımızı şöyle 5 santim daha ilave ederek çıkıyoruz. Ve şu şekilde ağımızı çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi arka ağımızı çizdik. Şöyle pratik bir şekilde arka ağımızı çiziyoruz. Evet arkadaşlar, ve bu çizdiğimiz arka ağımızı tabi kumaşımın verdiği kadar belimizi yükseltiyorum şu şekilde. Şuradan. Şuradan sıfır geliyoruz yan dikişten ve şu şekilde yükseltiyorum arkadaşlar. Kumaşım biraz sınırlı olduğu için ucu ucuna yapıyorum. Evet, şu anda arka ağımı çiziyorum, arka paçamı. Şu şekilde.
Evet, belimizi çiziyoruz. Ve kesiyoruz arkadaşlar. Arkamızda kesimi hazır. Overlock'ta dikeceğim için yarım santim, 1 santim kadar dikiş payı vererek pijamamızı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, polar pijamamızın kesimi tamam. Şimdi ön ağı ön ağla birleştiriyoruz. Arka ağı da arka ağla birleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben pijamamı diktim. Ön ağımı ön ağımla birleştirdim. Arka ağımı arka ağımla üst üste serdim. Ve yanlarımı kapattım şu şekilde. İki yanımı da kapattım. Daha sonra da bacak arasını overlock dikişleri üst üste gelecek şekilde birleştirdim arkadaşlar. Ve ben pijamamın belini ölçüyorum. Şu şekilde 52, 50, 49 topluyorum. 50, 52 artı 49 eşittir 101 santim geliyor arkadaşlar. 100 santimden bir pat keseceğiz şu şekilde. Bakalım kumaşlarımız verecek mi? Vermiyor. Evet. Şu şekilde bir kumaş keseceğim. Bakıyorum buradan alabilir miyim diye, alamıyorum. Şöyle bir kumaş keseceğim arkadaşlar. Biraz ekli falan olacak ama yapacak bir şey yok. Çünkü elimizdeki parça kumaşı değerlendiriyoruz.
Evet, ben bu kumaşları birbirine ekleyeceğim. Daha önce pantolon kemerli lastik nasıl takılır videom vardı arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde ekleyeceğim. İkiye katlayıp içine lastiğimizi takıp monte edeceğim arkadaşlar ve bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu da pijamamızın bitmiş hali. Gördüğünüz gibi sonuç. Evet. Lastiğimizi kumaşımızın boyu vermediği için sonradan taktık. Lastiğim kalın olduğu için ortadan da bir dikiş attım arkadaşlar. Evet, pijamamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi giyilmeye hazır. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Bütün abonelerime de beni izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.